Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz ki liseliler için açıklamalarda bulundular. Bunlarla ilgili çok soru sordunuz. Hocam sınav ne zaman olacağız? Müfredat nedir? Ne değildir? İkinci dönem sınav olacağız mı? Olmayacağız mı diye çok sordunuz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığımız arkadaşlar kesin bilgileri verdi. 1 Mart'tan itibaren değil mi? Hayır, 1 Mart'tan itibaren 2 hafta sürecek bir çalışmanız olacak. Yani sınavları 1 Mart'ta başlatılıp 2 hafta sürecinde bitirmeyi planlıyorlar. Yani sınavlarınız 2 hafta sonra başlıyor. Çok önemli, çok değerli. Yani iptal olur mu olmaz mı bunu tam bilmiyoruz. Çünkü o zamanın şartlarına göre değişebilir. Ama bununla ilgili bir açıklama gelmedi arkadaşlar. Gelir gelmez sizlere zaten ulaştıracağız. Şimdi öncelikle sınav müfredatımızı da çok soruyorsunuz arkadaşlar. 1 Kasım 2020'ye kadar. Benim kendi fikrimce şudur. Mantık, kümeler, bölünebilme kuralları, belki eşitsizliklerinin birazına girebiliriz ama işte mantık, kümeler, bölünebilme kuralları ve sayı kümeleri olabilir. Yani 2-3 tane daha şey ekleyebiliriz. Yani bir bölüm ekleyebiliriz. Ama genel olarak ağırlık olarak buradan geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. İkinci dönem sınav olacak mı? Evet, ikinci dönemde sınav olacaksınız. O da büyük ihtimalle Nisan'ın son haftasında falan olacaksınız arkadaşlar. Ondan da bir sınav olursunuz. Ve yüz yüze eğitim sadece 12. sınıflar olacak. 12. sınıflardan da isteyenler yüz yüze eğitim alabilecek. İstemeyenler de yüz yüze eğitim almayabilecek. Yani ben hocam işte kronik rahatsızlığım var, o var, bu var, şu var deyip gitmeyebilirler arkadaşlar. O yüzden şuraya not almadım ama sıkıntı yok. Dediğimiz gibi sınav tarihi 1 Mart'ta başlayıp 2 hafta sürecinde bitirmeleri gerekiyor. 1 Kasım'dan itibaren 1 Kasım'a kadar işlenen konulardan mesulsünüz arkadaşlar. Bunda zaten ben sizlerle ilgili çalışma yapacağım. Bir sınav kampı oluşturup sınav çalışması yapacağız. Sizlerle ilgili sorular çözeceğiz. Örnek sınavlar çözeceğiz. Ve sizlere o şekilde yardımcı olmaya çalışacağım tabii ki. Elimden geldiğince destek olacağım. Dediğimiz gibi arkadaşlar, sizler yani bilgiler gelir gelmez sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şu durumda var. Hocam işte ben kronik rahatsızlığım, sıkıntım var, o var, bu var, şu var derken arkadaşlar izole bir şekilde sınıflara, yani izole edilmiş sınıflara gidip olacaksınız. Yani sınavdan kaçarınız yok maalesef, ama maalesef şunu düşünmeyin. Sınavlar iptal olur mu? Olmayacak arkadaşlar. Kaçarı yok. Olmak zorundasınız. O yüzden yatanlar var biliyorum, tembellik edenler var. Ya nasıl iptal ederler, nasıl olmayız diyenler var. Ama arkadaşlar 50 puanın altında not alırsan kalabiliyorsun. Düşünsene sınıfta kalma durumun da var. Çok yani bu dönemde bilmiyorum, inşallah iyi, yani kolay sorarlar da 50'nin üzerinde alan sayısı çok olur. Ama dediğim gibi 50'nin altında alırsan sınıfta kalma ihtimali çok yüksek. Tabii bir ders için demiyorum. Biz 9. sınıftayız, çok fazla dersimiz var. Fiziğimiz var, kimyamız var, işte bir sürü dersimiz var. 10. sınıfsın, 11. sınıfsın, 12. sınıfsın, çok dersin var. O yüzden arkadaşlar Ne yapacaksınız? Şu 2 hafta iyi değerlendirin. Lütfen ama lütfen iyi değerlendirin. Okulunuz da başlıyor. Yani ara tatilde, bu tatilde yattınız biliyorum. Birçoğunuz yattı. Şimdi geldi. İkinci dönemde başlıyor. Uzaktan eğitim dersleriniz başlayacak. Sınavlarınız var. Hangi birine çalışacaksınız? Kafanız karma karışık olacak. Çok zorlanacaksınız. O yüzden lütfen ama lütfen bir çalışma planı oluşturun. Bir planınız olsun, bir düzeniniz olsun, yoksa sıkıntılar çekersiniz. Ben size plan oluşturur muyum? Tabii ki oluştururum. Hiç sıkıntı yok ama ben plan ne kadar çok oluşturursam oluşturayım, sen onu uymadığın sürece bu iş geçerli değil. Hiçbir faydası yok bunun sana. O yüzden yani arkadaşlar bu iş böyle olmaz. Maalesef böyle olmaz. Biliyorum sıkıldınız, sıkılıyorsunuz. Uzaktan eğitimden çok bir şey anlamıyorsunuz ama mecbursunuz. O sınava girmeye mecbursunuz. Ve o sınavdan da düşük not aldığınızda kalma ihtimaliniz yüksek. Sınıfta kalma ihtimaliniz yüksek. O yüzden oturacaksınız abi, çalışacaksınız. Başka bir şey var mı? Yok. Başka bir yolu yok. Düzenli bir şekilde çalışman gerekiyor. Sana en yakın olan derslerden başla. Sevdiğin derslerden başla. Senin sana zorluk çıkarmayacak derslerden başla ki o alışkanlığını edin. Çünkü 2 hafta 3 hafta boyunca yaptığınız birçoğunuz biliyorum. O yüzden lütfen ama lütfen buna dikkat et. Okey mi? Evet, biz sizleri çok seviyoruz. Biz sizler için çalışmaya devam edeceğiz. Sizler de kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.